Tiki abi. Tiki abi. Tiki abi. Hadi abi kalk hazırlan da markete gideceğiz ya. Ne demek gelmeyeceğim abi? Kurabiye yaparken öyle demiyorsun ama. <laughs> Bence bir dahakine kurabiyelerin önüne bu tuzağı yerleştir ki yemeyeyim. Aa, abi öyle vurulur mu? Hayvan mısın sen ya? Abi ben senin elinin ayarını, o nasıl bir vuruştu? Tamam abi ben bekliyorum, sen gir çık. Vay arkadaş, bunu bana yapan düşmanla neler yapmaz. Duyarsan duy abi, ne yapayım? Tamam abi, yok bir şey. Adam ol böyle. Abi poşet aldın mı? Abi poşet 25 kuruş oldu, haberin yok mu? O zaman hadi gidelim. Aha, şurada yaşlı bir teyze var. İyi fikir abi.
Ah, çok teşekkür ederim yavrum. Ay.
Hey, ama o benimdi.
Tiki, teyze gitti. Bir dakika bekle.
Allah rızası için bana yardım edin. Allah tuttuğunuz altın etsin.
Teyze zabıta geliyor. Vay arkadaş. Teyze madem süper kahramansın niye dileniyorsun ki? Git Marvel'da çalış, daha çok para kazanırsın. Hadi abi gidek ya, çok oyalandık. Bak abi liste tutmuştum. Şunları alacağız. Bunu okuyan tosyan okuyana... Bunu sen mi yazdın abi? Çok komiksin abi ya. Diğer liste nerede? Ya alınacaklar onda yazıyordu. Niye almıyorsun ki abi?
Tamam o zaman ver bana. Bak abi bunları alacağız. 2 paket süt, bir tane efsane un, 30'lu bilibili yumurta, 2 litre emek yağı, 2 paket makarna, ekonomik boy bebelak. Bunu sen mi yazdın abi? Bebelak'ı ne yapacaksın abi? Mantıklı. Her şeyi aldık mı abi? Şuradaki abiye soraydın. E sorak o zaman. Bakar mısın abi? Efsane un kaldı mı?
Bir bakalım efsane un kalmış mı? Üçüncü koridorda.
Eyvallah abi sağ olasın. Tiki sen ona gelsene kanki, ben sıraya giriyorum. Oh be, bugün de bitti. Hadi eve gidelim. Tamam yap da ben yine bitireyim. Abi şaka yaptım. Abi!